Oyun direkt jungle'a bakıyor. Top lane, bot lane. Napoli jungle'da güçsüz. Geri mi döndü? Ne oldu? Nasıl?
Çok iyi şu anda, o kadar da iyi değil ya.
Ben, yani şu şuraya Naafiri'ne pant olmasını tercih ederdim ben. Naafiri şeyin temposuna uyduramıyor.
Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim. Niyetim gerçekten çok iyi.
Biliyor musun? Biliyorum da yani bilmeyip ne yapacağız lane?
Bir sürü kemer takıyorum. Keyfimden.
Durmasak ondan iyiydi ama. Bir de ping atıyor bana. Onu mutu atayım.
Nerede kalmıştım? Ha evet, canımı okuyordum. Aa, o tam bir ezik, hep hazır alamaya.
otuz ya. Buna koyayım, o flash'ı atmana ne gerek vardı? Zaten kaybetmişiz orayı.
Bana yeni bir silah lazım. Ama bir silah.
Ay hadi ateş edelim artık.
Yok ne yapayım ne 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 yapayım.
Bir dakika düşünüyorum.
Oo.
Tamam bitti gidelim.
Chase Faker çıktı ya. Oo.
Bu biraz bir tık
Umursamaya çalışıyorum ama yok olmuyor. Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin.
bir senin site'da
Gördüm.
Yani yapacaksın tabii ki. Cız.
<clears throat> Neyse adamlar tek A P oynuyorlar.
Ee, en kötü ne olabilir ki?
Kazandık oyunu ya. Ben öldürecek adamları yok.
ne
Hadi uslu uslu oynayalım. Dermişim. Korkma canım, hiç acımayacak.
böyle çok kötü ya. Bir gank geldi.
Evet deliyim. Raporum bile var.
Aha Nafari duydu beni herhalde, kendini muteledi.
Kılçık, hep böyle eğleneceğiz değil mi?
O beni öldürecek adamları yok.
yirmi yaştan sonra sigorta şeydir.
Kazandık ya.
Nasıl emekli olacaksın?
Raven boş yapıyor ya.
Öf, annem gibi konuşma.
Ay sebebe ne gerek var?
Valla lane'e freeze attım, base'i koydum da.
Çok iyi öldü lan.
beş beş oyun.
Bunların hepsini
Bard'ın yokluğunda freeze attım gittim. Şu an Naafiri'ye falan geldim.
acaba silahla mı doldursam? Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Hadi amına koyayım. Ne yapıyorsun lan? Orospu çocuğu gelip dive'ı kontestlemedi ya.
Bir bakalım dinledim mi? Doğru cevap hayır.
Gelip dive'ı kontestlesene amına koyayım. Al git öldü şimdi bak.
Allah!
E Naafiri? Burayı
Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim. Niyetim gerçekten çok iyi. Cız.
Naafiri Naafiri edemiyor. Rabbim belanı ver. Öl geber. Çocuğu.
Allah.
Anasını sikeyim. Ana bak.
Neden mi?
Şurada tek başımayım. Zed burada görünmüş. Thresh, Draven burada amına koyayım. Bard uzak bana. Adam şurada kurt alıyor. Lan oğlum beyin olmayan biri gelir ya.
Bir şey soracaktım ama neydi?
Draven ulti atacak abi.
Ya dursana! Seni vurmaya çalışıyorum. Cız. Bay bay. Cız. Nerede kalmıştım?
Ben öldüm ya.
Ha evet, canımı okuyordum.
Ya öyle de yakalayamazsın. Yani oradan da tutmaz yani o.
Tem bitti Allah'tan.
E Bard ultiyi bana niye atmadın?
Tam bir ezik, hep hazır alamaya.
Ya ne aferin ne salaksın ama.
Bana yeni bir silah lazım. Ama bu silahlarım duymasın. Ay hadi ateş edelim artık.
Birazdan gideriz abi. Bana bir çay ver de.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam bitti gidelim.
Ulti deneyeceğim hocam. Tam şuraya attım. Korkutma ama. Bak şuraya attım. Şimdi korkutabilirsin. Lan nın nın nın.
Ay.
Nın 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 nın.
Öldü ya.
Ben burada tek başıma bir şey yapamıyorum.
Umursamaya çalışıyorum ama yok olmuyor.
Ne farm alabiliyorum ne bir sikim yapabiliyorum.
Ben kuleyi alacağım ya. Zaten gördün mü abi?
Evet, en son midde fightlamış.
Tamam ben kuleyi aldım ben.
Ya patlatayım gitsin.
Yani vurma Jinx diyor tabii ki.
Kazandık maçı ya. Ay ay. Laksa bağlı. <laughs> Vay amsala vay.
Olabilir ki.
Draven'a Liverpool atmam lazım. Anasının ama bariyeri deldi ya.
Hadi uslu uslu oynayalım.
Ama bayağı kötü.
Son bir isteğin var mı? Ha, vazgeçtim. Öl.
Ne yapıyor oğlum sen ne yapıyorsun? Buna kodumun dangala. <laughs> Allah Allah.
Evet deliyim.
Adamları şey attılar.
Sorum bile var.
Oo.
Nerede acaba?
Ay, ne gerek var?
Neyse, Kraken bitti. Az bir şey de olsa damage vuracağım.
Kazandık oyunu ya.
Bak ben çok gerideyim. Reset alırsam belki de.
Yok. Bunu öldürecek adamları yok abi.
Hepsini az önce planladım.
Draven
O da bir şey yapamaz.
Karabalt şey Kanoslamış çıkmış.
Bak ne yapacağım.
Al. Bart olarak attım. Almıyorum.
Acaba silah?
Kankacığım ne yapıyorsunuz? Nereden dolanıyorsunuz ki? Bard ultin yok gerçi.
Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Bir kill almam lazım.
Cız. Ay kusura bakma. İsteyerek oldu. Bir bakalım dinledim mi? Doğru cevap.
Yoksa yük kasak bari.
Hayır.
Okey, yükümüzü kastık.
Cız.
Ben kuleyi alamadık ama. <laughs> Bundan item bitmedi.
Satayım. Mongole'ye.
Ne duruyor abi? Heyecan.
E, gülmüyorsun ama. Cız. Dur dur. Karizma bir şey söyleyeceğim. Şimdi parla. Parılda. Aydınlat.
Bir de yürüyor adamlar.
Gerçekten çok iyi.
Ceyze bakıyor musunuz mu? Draven geldi.
Süreci ben yapıyorum. Neden mi? Keyfimden.
Love'u yedi. beş yardı aldı ya.
Nerede kalmıştım? Aa, evet, canımı
beş saniye oldu.
Sıra sende. Kasvet getiriyorum.
Ne yapıyor bu?
O tam bir ezik. Hep hazır alamaya.
Var mı acaba?
Oo. Amanın dojları kes. Ananı sikeyim ya. Minyon bloğa bak ya. Minyon blok yedim ya.
Ben on canla.
Neyse dur bak bak.
Bana yeni bir silah lazım. Ama öbür silahlarım durmasın.
Hadi oğlum Nafir'i. Öldürün onu la.
Hadi ateş edelim artık.
Niye reset vermedin?
Cız. Yere yat. Şaka şaka vurdum bile. Görüşmemek üzere.
Abi çok A D C çok geride olunca oynanmıyor ya.
Bir dakika düşünüyorum. Tamam bitti gidelim.
Jason canı ne kadar? Buraya yapıştık.
Umursamaya çalışıyorum.
Peki niye onun içine binmeye çalıştı ki amına koyayım? <laughs> İlginç. Neyse.
Ne düşüneceğim ya? Patlatayım gitsin. Hayır, çığlık atmak gerçekten işe yaramıyor. İstiyor tabii ki.
Ne kodumun Draven'ı. Kule abi kule.
Benim ultisi var değil mi?
Öldürür, öldürdün mü? Vur vur vur. Çok iyi. Ölme.
Ee, en kötü ne olabilir ki?
Oğlum S yardı buradan.
Daha iyi oldum.
Ama boşladık ya bir.
S
Neyse sen orada takılırsın ya. Farm yaparsın. İyi yaptı adam.
Dermişim.
İnhibitörü keşke açsaydın. Neyse.
Böyle dönüyor mudur sen?
Evet deliyim.
Yok ya o kadar alamaz onu da.
Döner ya.
Cız.
Biliyorum. Bu adam.
Adamlar burada da.
Bize ne gerek var?
S burada. Ben base'den geliyorum. Ace flank atabilir bro.
Seni az önce planladım.
Buna siz onu öldürün abi.
Acaba silahla mı doldursam?
Bir de açmayı. Onu da çıkıyor.
Çalma minyonlarımı. Bunda report.
Sen bir de kız kardeşimi gör.
Tankla tankla tankla. Şimdi bunlar bana vurur. Niye açıp çıkarız ya? yüz gold lazım şu an.
İyi bakalım dinledin mi? Doğru cevap. Hayır.
Ebedi alırsam güçlüyüm. Küçük item.
Allah!
Oo, Zed oradayken aslında direkt Baron'u başlıyor.
Buldum. Karizma bir şey söyleyeceğim. Niyetim gerçekten çok iyi.
Adam görmedi beni. Var mı buraya?
Kaç olduğunu gösterebiliyor musun? Ulti denedim mi?
Hmm.
Baron'a gelsene aga. Niye gelmiyorsunuz oğlum?
Oyun bit, bitti oyun da oyun bitti oyun.
Resetim var.
Gel abi.
Yani o resetle ben o baron gazını yapardım ya.
Ay, haydın ama.
Olur mu diyorum.
Bir sürü kemer takıyorum. Neden mi? Keyfimden.
G G.
İyi hasar vurmuşum on bir K. Her support'tan fazla vurmuş. Yeterli.
Abi ben kaçıyorum. Dışarı çıkacağım.
Nereye kaçıyor?
Bir işim var da onu halledeceğim ya. Hadi kendine dikkat et abi. Görüşürük.
Görüşürük, eline sağlık.
Hadi senin de abi.
Buradan burayı saldık.